Merhabalar dostlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Konya'mızın çok önemli ve güzel bir yerini gezeceğiz. Neredeyiz? Konya İstiklal Harbi Şehitliği'ndeyiz. İstiklal Harbi Şehitliği'nden neler var? Çanakkale Harbi Cephesi, bin dokuz yüz on beş yılı sonrası Konya'nın durumu, İstiklal Harbi hazırlığı ve harp ve savaşın kazanılmasından sonraki Konya ve köy hayatını anlatan güzel bir, bir kompozisyon ile düzenlenen İstiklal Harbi Şehitliği. Müzeye giriş yapıyoruz. Ailecek gelip gezebileceğiniz, geçmişte yaşanan, savaşta yaşanan zorlukları ve savaş öncesi ve sonrası köylerde yaşanan sıkıntılar gördükçe bu vatanımızın ne zorluklarda kazanıldığını şahit olacak, vatanımızın değerini bir kez daha anlayacağız. Çanakkale cephesinde savaşan Türk askerlerimiz. Buraya özellikle çocuklarımızla birlikte gelmeliyiz. Niçin? Çünkü burada vatanımızın ne zorluklarla ve çetin şartlarda kazanıldığını, vatan sevgisini, vatan aşkını, geçmişte yaşanan zorlukları anlatan güzel bir minyatürlerle geçmişte yaşanan olayları, köy hayatının zorluklarını minyatürlerde görecekler. Adeta empati kurarak nasıl zor şartlar altında vatanın kazanıldığını ve vatan sevgisini, vatan aşkını çocuklarımıza az da olsa burada gösterip vatan aşkını çocuklarımıza aşılamamız gerekmektedir. Hani İstiklal Marşımızda söylenir ya, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyalar alsan da bu cennet vatanı. Atalarımızın Çanakkale'de, İstiklal Harbi'nde düşmanlara, düşman askerlerine bu vatanı vermedikleri gibi biz de dünyaları alsak bile bu cennet vatanı düşmanlarımıza asla teslim etmememiz gerekmektedir. Bu minyatürde de atalarımız öküzlerle çift sürüyor.
Burada da ninemiz evinin önünde koyun kıllarıyla ip yapıyor. Burada evinin önünde ninemiz bahçesinde aş hazırlıyor. Burada da ninemizin biri ekmek yapıyor. Diğer ninemiz de keçiyi sağıyor. Burada da harman zamanı teyzelerimiz, amcalarımız ekin biçiyor oraklarla. Burada da savaş için hazırlık yapıyorlar. Köylüden cepheye yardım topluyorlar. Köylüler ellerindeki avuçlarındaki erzakları cepheye gönderiyor. Burada da teyzelerimiz dibekte buğday dövüyor. Savaşta gazi olan askerimizi törenle karşılıyorlar.
Burası da değirmen, eski zaman değirmenlerinden. Burada da buğdaylarını öğütüp un yapıp köylerine götürüyorlar. Savaşta yaralanan askerlerimizin, gazilerimizin tedavisi buralarda yapılıyor. Burada da cepheye giden atlı birliklerimiz. Savaşta yaralanan askerimiz ve bir elinde de Kur'an-ı Kerim elinden düşmüyor. Savaşta şehit olan şehitlerimiz için şehitliklerimiz Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah. Eski zamanlarda olduğu gibi burada da öküzlerle harman kaldırıyorlar. Evet, eski zamanlarda yine olduğu gibi ninemiz damda tarhana yapmış ve damda tarhanayı kurutmaya çalışıyor.
Evet, burada da düğün oluyor. Eski zaman düğünleri, davullar, zurnalar. Burası erkek evi. Burada da Cumhuriyet kutlanıyor. Cumhuriyet Bayramı'nı eski zamanlarda da bu şekilde bayraklarla, çocukların ellerinde bayraklarla kutluyorlar. Evet, burası da kız evi, düğün evi. Kızı ata bindirmişler ve çeyizlerini de at arabasına yüklemişler. Dualarla kızı evinden uğurluyorlar. Buradaki listelerde de Çanakkale Savaşı'nda şehit olan tüm Konyalı atalarımızın, askerlerimizin isimleri yazmaktadır. Bu vatan için şehit olan tüm askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Konya'da gezilecek yerlerden kültürel açıdan en güzel ve en önemlisi İstiklal Harbi Şehitliği Abidesi'dir. Muhakkak ailenizle ve özellikle çocuklarınızı getirerek atalarımızın nasıl bir şartlar altında Çanakkale Savaşı'nı, İstiklal Savaşı'nı kazandığını ve köy hayat ne zor şartlarda yaşandığını gösteren bu İstiklal Harbi Abidesi Müzesi'ne tüm Konyalı ve Konya dışından da gelen herkesi davet ediyorum. Burada da Türk bayrağımızın karşısında bulunan bayraklar on altı Türk Devleti'nin geçmiş tarihte kurulan on altı Türk Devletimizin bayraklarıdır. Videomuz burada sona eriyor dostlar. Videolarımızı umarım beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.